Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet vs Kameraman oynuyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, bir tane arkadaşımız Titan Paylanço'nun hikayesinin gelmesini istemiş. Haydi o zaman başlayalım. Skibidi Tuvalet paylanço olmadan önce normal bir paylançoydu. Ama Titan olmak istiyordu. Çünkü bu haliyle bir tane bilene kameramanı yenemeyebilirdi. Ve de bu yüzden ise Skibidi Tuvalet normal bebek bir kameraman bulmuştu. Onu yenebileceğinden çok fazla kararlıydı ve onu mahvedecekti. Onun gücünü alıp kaçacaktı. Ve ikisi de savaşmaya başlamıştı. Bebek kameraman olduğu için çok güçsüzdü. Ve Skibidi Tuvalet ise çok akıllıydı. Bu yüzden onu öldürebilmişti. Ve kameramanı öldürdükten sonra ise karşısına Lord TV Man çıkmıştı. Ona yenemeyeceğini biliyordu. Ama yine de sadece bir şans deneyecekti. Ama belki de Skibidi Tuvalet arkadaşlarını yardıma çağıracaktı. Ve tam bu sırada ise arkasına iki tane helikopterle tuvalet gelmişti. Lord TV Man çok şaşırmıştı. Ama belki de onun bir planı vardı. Ya da direkten ışınlanacaktı. Bu fırsattan yararlanan Skibidi Tuvalet kaçmıştı. Ve TV Man'le arkasındaki helikopterler sadece vs atacaklardı. Ve ikisinin vs'si başlamıştı. İlk başta birisini öldürmeye gitmişti. Sonra ise yavaş yavaş onlara saldırmaya çalışıyordu. Dört tane ekranı kırılmıştı ama hepsine tek attığı için sorun yoktu. Dört tane ekranı artık kullanamıyordu. Bir tek başındaki ekranını kullanabiliyordu. Bu yüzden direkten kaçacaktı. Fakat ise TV Man tam ışınlanacakken arkada Kama Tuvalet gelmişti. Kama Tuvalet onunla aynı büyüklükteydi. Çünkü Titan Kameraman onu ezdiği düşünülüyordu ama o yeniden gelmişti. Ve savaşmaya başlamışlardı. Kama Tuvalet direkten ekrana saldırmıştı ve onu yere sermişti. Kama Tuvalet artık çok sinirliydi ve herkesi öldürecekti. Ve Kama Tuvalet gitmişti. TV Man çok hasar görmüştü ama ölmemişti. Sadece ekranı kırıktı. Bu yüzden ise yerde kalıyordu ve yardıma ihtiyacı vardı.
Ve bunun için Dark Speakerman ile Plunger Kameraman gelmişti. Plunger Man'in yanındaki Dark Speakerman ise kafasını TV Man'lerin kafasıyla değiştirmişti. Bu yüzden TV Man'lere benziyordu. Ama aslında o bir Speakerman'di. İçinde hala da şarkı çalıyordu. Ve karşılarına ise Octopus kollarıyla birlikte Kama Tuvalet çıkmıştı. Kama Tuvalet arkadaşı Octopus Tuvalet'in kollarını almıştı. Çünkü onun artık işi bitmişti. Ve şimdi ise iki tane kişinin içinden geçmeye gelmişti. Ve TV Man'i almaya da gelmişti. Ve iki tane karakter saldırıyordu. Çok kolay bir şekilde Kama Tuvalet'i öldürmüşlerdi. Ve onun tuvaletini de kırmışlardı çünkü kafası dışarıya gitmişti. Bu ikili çok güçlü bir ikiliydi. Titan Doğu gibiydi. Fakat ise geri onlar gittikten sonra arkadaşının kollarını kendine takmıştı. Takar takmaz ise tuvaleti kırmızı olmuştu ve artık onlar ise silaha dönüşmüştü. Elindeki ise bombaya benzer bir robot koldu. Ve bir anda ise büyümüştü. Artık iki tane kameramanın bilene içinden geçebilirdi. Ama o ikili kameramanın ve Speakerman'in içinden asla ve asla geçemezdi. Çünkü onlar kollarını kesebilirlerdi. Fakat bu sefer ise karşısına 5 tane Alarm Clockman çıkmıştı. Ve onlarla hepsiyle teker teker savaşacaktı. Çünkü kolu vardı ve kollarla birlikte onların kafasını kesebilirdi. Ve savaş başlamıştı. Yavaş yavaş saldırmaya başlıyordu ve birisini öldürmeye başarmıştı. İki tanesini daha öldürmüştü ve en sonunda ise hepsini öldürmeyi başarmıştı. Çünkü Alarm Clockman'lar artık çok güçsüzleşmişlerdi. Çünkü artık tüm kameramanlar onlardan daha güçlüydü ve upgrade almışlardı. Ve kameramanların son şanslarından birisi kendi yaptıkları Skibidi tuvalette. Bu Skibidi tuvalet ise diğer Skibidi tuvaletleri kandırmak için yapılmıştı. Ve savaş başlamıştı. İkisi de birbiri için koşuyordu. Ama ikisinin de boyutu birbirinden küçük olduğu için saldıramıyorlardı. Ama son anda ise Kama tuvaletin bir benzeri olan tuvalet ölmüştü. Ve bunu gören paylanço tuvalet ise üstteki roketlerini aldı. Ve artık ise çok güçlü bir Skibidi tuvalet olmuştu. Artık tüm Skibidi tuvaletler ona borçluydu. Çünkü bu olmasaydı o kopya Skibidi tuvalet onlara sızıp onları öldürebilirdi.
Ve karşısına ise Upgraded Camera Woman çıkmıştı. Artık en güçlü normal kameraman Kamera Woman olmuştu. Çünkü hem Plunger'ı upgrade olmuştu hem de jetpack'i olmuştu ve arkadan ateş edebilecek iki tane daha roketi vardı. Ve bunlarla birlikte uçuyordu ve ona çok fazla saldırı yapabilirdi. Ve ikisi de savaşmaya başladı. Kamera Woman arkasındaki lazerleri fırlatmaya başladı ve sonra ise plunger'ını kullanmaya başladı. Ama son anda Skibidi Tuvalet'in o son hareketiyle birlikte Kamera Woman yere serilmişti ve artık en güçlü kameraman unvanını da kaybetmişti. Çünkü onu birazdan Skibidi Tuvalet diyecekti. Ve bu sayede ise Titan Paylanço Man olmuştu. Artık herkesi öldürebilirdi. Ağzından çıkan TV Man'le birlikte herkesi yakabilirdi. Herkesin gözüne lazer silahıyla birlikte sıkarak onların gözünü mahvedebilirdi. Çekiçlerini kullanarak onları etkisiz hale getirebilirdi. Ve herkese yenebilen bunlarla birlikte onların kafasını kopartabilirdi. Artık çok güçlü bir titan olmuştu. Bu sefer ise o zamanların en güçlü titanı olan Titan Clockman gelmişti ve Titan Paylanço'yla savaşacaklardı. Ve savaş başlamıştı. Titan Paylanço hemen o kadar fazla silah olduğu için çok fazla donup kalıyordu. Çünkü hangi silahını kullanacağını bilmiyordu. Ama Titan Clockman de ölmüyordu. Ve Titan Paylanço da ölmüyordu. İkisi de birbiriyle dövüşüyorlardı, dövüşüyorlardı ve hala daha dövüşüyorlardı. Bu maçın sonunda galibi kim gelecek? Hadi o zaman bakalım. Hala da savaşıyorlardı ama bu sefer ise ikisinden de çok fazla hasar görülmüştü. Titan Paylanço'nun artık buradaki silahları kullanılamaz hale gelirken Titan Clockman ise göğsündeki lazeri ısınmıştı. Ve hala da herkes onunla savaşmaya hala da cesaret edebiliyordu. Şu an hala da güçlenmemişti ama yine de herkesi öldürecekti. Çünkü o Skibidi Tuvalet tüm kameramanları, tüm speakermanleri ve tüm TV manleri öldürebilirdi. Ama hala da ikisinden de çok fazla hasar görülmüştü. Bu sefer Titan Paylanço artık bu çekiçleri kullanamıyordu ve Titan Clockman ise arkadaki saati hasar almıştı.
Ve artık Titan Clockman ölmüştü. Ve bu maçın da galibi Titan Paylanço'ydu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay.